Başarıya ulaşmak genellikle başarılı olanları başarısız olanlardan ayırır. Zihinsel dayanıklılık, zorlu zamanlarda sebat etmek, dikkat dağıtıcı unsurlar arasında odaklanmak ve aksilikler karşısında dirençli kalmak gibi kritik bir faktördür. Bu, başarısızlıktan sonra yeniden toparlanmak, baskı altında sakin kalmak ve hedeflerinizi amansızca takip etmekle ilgilidir. Bazı insanlar doğal olarak zihinsel olarak güçlü görünse de gerçekte bu özellik pratik ve disiplinle geliştirilebilir. Bunu yapmanın etkili bir yolu antik Yunan felsefesi olan stoacılığı keşfetmektir. Stoacılık, zor durumlarda öz kontrol, akılcılık ve dayanıklılığı vurgular. Stoacılar, mutluluk ve iç huzurun herhangi bir zorluğun üstesinden gelebilecek soğukkanlı ve rasyonel bir zihniyet geliştirmekten geldiğine inanırlar. İşte zihinsel dayanıklılığınızı artırmanıza ve durdurulamaz hale gelmenize yardımcı olacak 7 stoacı ders. 1. Zorlukları kucaklayın. Stoacılık, zorlukları kaçınılacak bir şey değil, büyüme fırsatı olarak görmemiz gerektiğini öğretir. Zorluklardan kaçmak yerine, karakterinizi ve dayanıklılığınızı güçlendirme fırsatları olarak onları kucaklayın. Aksilikleri öğrenme deneyimleri olarak görerek engelleri aşmak için gereken dayanıklılığı geliştirebilirsiniz. Stoacılar, zorlukları kendini geliştirme yolu olarak görür ve bu da bilgelik ve iç huzura yol açar. 2. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Diğer bir önemli stoacı fikir, gücünüz dahilinde olanlara odaklanmaktır. Hayatın belirli bölümlerinin kontrolünüz dışında olduğunu anlayın ve enerjinizi fark yaratabileceğiniz alanlara yönlendirin. Stoacılar, çabalarınızı kontrol edebileceğiniz şeylere yönlendirmenin ve kontrolünüz dışındaki şeyleri kabul etmenin önemini vurgular. Dış koşullarla veya değiştiremeyeceğiniz olaylarla ilgili endişelenmekten kaçının. Bunun yerine dikkatinizi ve çabalarınızı etkileyebileceğiniz şeylere odaklayın. Bu yaklaşım, kontrolünüz dışındaki şeyler yüzünden bunalmış veya hayal kırıklığına uğramış hissetmenizi engeller. 3. Öz kontrolü uygulayın. Öz kontrol, zihinsel güç için gizli bir sos gibidir ve stoacılık dünyasında büyük bir öneme sahiptir. Stoacılar, iç huzuru bulmak ve kendilerini yönetmekle ilgilenirler ve öz kontrolün bu işin anahtarı olduğuna inanırlar. Peki, bu bağlamda öz kontrol ne anlama gelir? Bu, cazibelere direnme, ödüller için bekleme ve işler zorlaştığında veya rahatsız edici olduğunda bile hedeflerinize sadık kalma gücüne sahip olmak demektir. Stoacılık, öz kontrolün zihinsel dayanıklılığın kalbinde olduğunu öğretir. Bizi dikkatimizi dağıtan şeylere hayır demekte, iyi şeyleri beklemekte ve planlarımıza bağlı kalmakta daha iyi olarak zor zamanlarda ilerlemek için gerekli disiplini geliştirebiliriz. İşte bonus, öz kontrolde iyi olduğunuzda içsel olarak daha güçlü hissedersiniz. Zor durumlarla yüzleşmek için daha fazla güvene sahip olursunuz. İçinizdeki süper kahraman gibi hissedersiniz. Şimdi bir nefes alıp abone ol düğmesine basmanızı hatırlatmak istiyoruz. Çok teşekkürler. 4. Duygusal gücünüzü artırın. Duygusal dayanıklılığı duydunuz mu?
Bu, başarısızlıklardan ve zor zamanlardan sıyrılarak sakin kalmanızı sağlayan süper gücünüzdür. Stoacılık, duygusal dayanıklılığı inşa etmeye büyük önem verir ve bu, zihinsel dayanıklılığın önemli bir parçasıdır. İşte mesele, hayat size engeller çıkardığında duygularınızı yönetmekle ilgilidir. Öfke veya umutsuzluğun sizi ele geçirmesine izin vermek yerine kontrolü elinizde tutarsınız. Stoacılar, duygusal olarak güçlü olmanın zihinsel güç için bir zorunluluk olduğuna inanır ve bunu pratik yaparak geliştirebileceğinizi söylerler. Bu, duygularınızı yönetmede ve aksiliklerle sakin ve akıllıca başa çıkmada uzmanlaşmakla ilgilidir. Hayat zorlaştığında yıkılmazsınız. Dimdik ayakta kalır ve sakinliğinizi korursunuz. Çünkü karşınıza çıkan her şeyi halledebilecek güce sahip olduğunuzu bilirsiniz. 5. Şükran duygusunu kucaklayın. Hadi şükran duygusundan bahsedelim. Stoacılıkta büyük bir öneme sahiptir ve zihinsel dayanıklılık için bir oyun değiştiricidir. Şükran duygusunu geliştirdiğinizde aslında hayatın engelleriyle yüzleşmenize yardımcı olacak zihinsel bir zırh inşa edersiniz. Bu, hayat size limon verdiğinde bile gümüş astarları bulmakla ilgilidir. Şükran duygusu, fırtına sırasında bile hayatınızdaki iyi şeyleri takdir etmenizi sağlar ve zorlukları büyüme ve öğrenme fırsatları olarak görmenize yardımcı olur. Bu, stoacılığın köşe taşıdır ve zihinsel dayanıklılığınızı artırmak için hayati öneme sahiptir. Zor zamanlarda bile sahip olduklarınızı takdir ettiğinizde pozitif ve sarsılmaz bir zihniyet oluşturursunuz. 6. Kabulü kucaklayın. Kabul, zihinsel dayanıklılığınızı güçlendiren bir diğer stoacı mücevherdir. Stoacılar, değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul etmenin iç huzur ve sakinlik biletiniz olduğunu öğütler. Hayat ne sunarsa sunsun, kontrolünüz dışındaki şeyleri kabul etmek ve fark yaratabileceğiniz yerlere odaklanmakla ilgilidir. Kabulü kucakladığınızda kontrol edemediğiniz şeylerle boğuşmaktan kaynaklanan stres ve hayal kırıklığını atlarsınız. Ayrıca hayatın fırtınalarıyla karşılaştığınızda altın değerinde olan zen benzeri bir sakinlik sağlar. 7. Olayları perspektif içinde tutun. Son olarak perspektiften bahsedelim. Stoacılar, dünyayı net ve bulutsuz merceklerle görmenin zihinsel olarak güçlü kalmanın anahtarı olduğunu bilirlerdi. Negatiflikten uzak durmak ve gerçekçi olmakla ilgilenirlerdi. Dış kaostan uzaklaşıp kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanarak kendinizi akılcı düşünme ve akıllıca kararlar verme diyarına götürürsünüz. Duyguların kontrolü ele almasına izin vermeden seviyeli bir başla ve soğukkanlı bir şekilde zor durumlarla başa çıkma konusunda uzman olursunuz.
Peki, neden zihinsel dayanıklılığa ihtiyacımız var? Hayatta başarının gizli sosudur ve ne biliyor musunuz? Biraz geleneksel stoacı bilgelikle bunu geliştirebilirsiniz. Öz disiplin, duygusal güç, şükran, kabul ve perspektif düşünün. Zorlukları kucaklayın, kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın ve işler zorlaştığında sakin kalın. Bu stoacı dersler cebinizde olduğunda hedeflerinizi ve hayallerinizi fethetme yolunda ilerliyorsunuz demektir. Bugünlük bu kadar. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak bırakın ve bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi bize bildirin. Abone ol düğmesine basmayı unutmayın, bu bizim için çok önemli. Stoacı olun, iç huzur bulun, görüşmek üzere.